Shida-Kartli bölgesi, Gürcistan'ın kalbinde, tarihi çağların ve kültürel geleneklerin iç içe geçtiği eşsiz Shida-Kartli bölgesi yer almaktadır. Burası antik Gürcistan'ın ruhunu tam anlamıyla yaşayabileceğiniz, eşsiz manzaralar görebileceğiniz ve misafirperver sakinleriyle tanışabileceğiniz bir yerdir. Gürcü tarihi, kültürü ve aşçılığının yeni ufuklarını keşfetmeniz için sizi Shida Kartli'de büyüleyici bir yolculuğa davet ediyoruz. Coğrafi konum ve iklim. Shida-Kartli, kuzeyde Ana Kafkas Sıra Dağları ve güneyde Likya Sıra Dağları ile sınırlanan Gürcistan'ın merkezi bölgesidir. Bölge çeşitli manzaralar açısından zengindir. Sonsuz karla kaplı dağ zirveleri, verimli vadiler ve pitoresk nehirler görülebilir. Shida-Kartli, kışları soğuk ve yazları ılık geçen ılıman bir karasal iklime sahiptir. Kışın sıcaklık -5 santigrat dereceye kadar düşebilirken, yazın hava artı 25 santigrat dereceye kadar ısınır. Dağlık bölgelerde iklimin daha sert olduğu, kışların uzun ve soğuk geçtiği unutulmamalıdır. Bu iklim koşulları yerel kültür ve yaşam üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Özellikle ılıman iklimi ve verimli toprakları sayesinde Shida-Kartli üzüm bağları ve meyve bahçeleriyle ünlüdür. Ayrıca bölgenin iklimi, taze ve doğal ürünler bakımından zengin olan yerel mutfağa da yansıyan tarımın gelişmesini desteklemektedir. Coğrafi konumu nedeniyle Shida Kartli'nin Gürcistan'ın farklı bölgelerini birbirine bağlayan önemli bir ulaşım merkezi olduğunu da belirtmek gerekir. Bu durum, ülkenin kültürel ve tarihi mirasını keşfetmek isteyen gezginler için burayı erişilebilir kılmaktadır. Tarihsel genel bakış. Shida Kartli'nin tarihi antik çağlara kadar uzanmaktadır. Burada Tunç çağına kadar uzanan arkeolojik buluntular keşfedilmiştir ve bu da bölgenin antik ve zengin tarihine tanıklık etmektedir. Eski zamanlarda Shida-Kartli önemli bir kültür ve ticaret merkeziydi. Zanaat ve sanat burada gelişti ve komşu bölgelerle aktif bir ticaret vardı. Orta Çağ'da bölgenin Gürcü devletinin merkezi haline gelmesi ve Gürcü kral ve kraliçelerinin ikametgahı olması, Shida Kartli'nin Gürcistan tarihindeki öneminin altını çizmektedir. Orta Çağ boyunca burada çok sayıda kilise ve manastır inşa edilmiş olup, Bunların birçoğu günümüze kadar ayakta kalmış ve önemli simge yapılardır. Bölgenin Gürcistan tarihindeki önemi göz ardı edilemez. Shida-Kartli, Gürcü ulusunun kültürel ve tarihi mirasının oluşumunda kilit bir rol oynamıştır. Önemli tarihi kararlar burada alınmış. Gürcistan tarihinde iz bırakan ünlü şahsiyetler burada yaşamış ve çalışmıştır. Modern zamanlarda Shida-Kartli, Gürcistan'ın yaşamında önemli bir rol oynamaya devam etmektedir. Burası geleneklere saygı duyulan, tarihe değer verilen, eşsiz bilgi ve becerilerin korunduğu ve nesilden nesile aktarıldığı bir yerdir. Shida Kartli'ye yapacağınız bir ziyaret, Gürcistan'ın zamanın el değmemiş gerçek yüzünü görmenize ve hissetmenize, tarihini ve kültürünü öğrenmenize, misafirperver sakinleriyle tanışmanıza olanak tanır. Gori şehri, İdari ve kültürel merkez. Gori, Shida Kartli'nin idari ve kültürel merkezidir. Tarihi anıtlar ve mimari bakımından zengin olan şehir, tarih ve kültür severler için caziptir. Burada Orta Çağ'dan modern zamanlara kadar farklı tarihi dönemlerde inşa edilmiş çok sayıda bina görülebilir. Ancak Gori'nin önemi büyük ölçüde burada doğup büyüyen Joseph Stalin'in isminden kaynaklanmaktadır. Gori, unutulmaz izlenimler bırakan ve buraya tekrar tekrar dönmek istemenize neden olan bir yerdir. Shida Kartli'nin görülecek yerleri. Shida Kartli, bu bölgenin eşsiz tarihini ve kültürünü yansıtan tarihi ve kültürel anıtlar açısından zengindir. Uplistsikhe mağara kenti bunlar arasında özel bir yere sahiptir. Tarihi milattan önce 1000 yıla kadar uzanan Uplistsikhe, Gürcistan'ın en eski yerleşim yerlerinden biridir. Uplistsikhe, eşsiz mimarisi ve antik atmosferi ile hayranlık uyandırıyor. Burada antik tapınakları, konutları ve eşsiz kaya kabartmalarını görebilirsiniz. Uplistsikhe'nin yanı sıra Shida-Kartli, her biri kendi tarihi ve önemine sahip çok sayıda kilise ve manastıra ev sahipliği yapmaktadır. Bunlar arasında efsaneye göre Aziz Nino ve Miray'ın dua ettiği Samtavro Manastırı ve Gürcistan'daki en önemli Hristiyan mabetlerinden biri olan Mtskheta'daki Svetitskhoveli Kilisesi.
bulunmaktadır. Bölgede ayrıca antik kaleler ve Gori ve Kaspi gibi şehirler de dahil olmak üzere birçok arkeolojik anıt bulunmaktadır. Bu yerler eşsiz atmosferleriyle turistlerin ilgisini çekmekte. Antik Gürcistan'ın ruhunu görmenize ve hissetmenize, tarihi ve kültürü hakkında bilgi edinmenize olanak sağlamaktadır. Tüm bu cazibe merkezleri Shida-Kartli'yi Gürcistan'ın en ilginç ve eşsiz bölgelerinden biri haline getirmektedir ve kesinlikle görülmeye değerdir. Shida-Kartli Mutfağı. Shida-Kartli Mutfağı, bölgenin zengin kültür ve geleneklerini yansıtan gerçek bir gastronomi şölenidir. Her bir yemek tat, lezzet ve görünümü bir araya getiren bir sanat eseridir ve kendine özgü sofistikeliği ve çeşitliliği ile karakterize edilir. İklim ve coğrafyanın yerel aşçılık üzerindeki etkisi, yerel ürünlerin kullanımında açıkça görülmektedir. Burada birçok yemeğin temelini oluşturan mükemmel sebzeler, meyveler ve tahıllar yetiştirilmektedir. Elverişli iklimi ve verimli toprakları sayesinde Shida-Kartli ürünleri yerel mutfakta yaygın olarak kullanılan üzüm bağları ve meyve bahçeleriyle ünlüdür. Bölgenin geleneksel yemekleri arasında nesilden nesile aktarılan eşsiz tariflere göre hazırlanan birçok et ve sebze yemeği bulunmaktadır. Eski teknolojilere göre yapılan yerel peynirler ve geleneksel Gürcü fırınlarında pişirilen ekmek tona menüde özel bir yere sahiptir. Ayrıca bölgede Shida-Kartli mutfağını gerçekten eşsiz ve taklit edilemez kılan birçok geleneksel mutfak tekniği ve pişirme yöntemi bulunmaktadır. Bunlar arasında yavaş pişirme, açık ateşte pişirme ve yemek pişirmek için özel tencere kullanımı sayılabilir. Dolayısıyla Shida-Kartli mutfağı sadece bir dizi yemek değil, bu eşsiz bölgenin tarihini, geleneklerini ve yaşam biçimini yansıtan bütün bir kültürdür. Shida-Kartli'de şarapçılık. Shida-Kartli'de şarapçılık bronz çağına kadar uzanan eski bir geleneğe sahiptir. O zamandan beri bölgenin üzüm bağları, bugün mükemmel şaraplar üretmek için kullanılan birçok üzüm çeşidinin beşiği olmuştur. Bugün bölgede Saperavi, Katsiteli ve Mtsvane gibi yerel üzüm çeşitleri de dahil olmak üzere pek çok şarap çeşidi üretilmektedir. Bu şaraplar, yerel iklim ve toprağın özelliklerine bağlı olarak kendine özgü bir tat ve aroma ile karakterize edilir.
Shida-Kartli şarapları genellikle siyah frenk üzümü, kiraz ve baharat notalarıyla zengin, dolgun gövdeli ve meyveli olarak tanımlanır. Shida-Kartli'de geleneksel şarap yapım yöntemleri de uygulanmaktadır. Burada şarap genellikle toprağa gömülü kil amforalar olan kıfevri içinde yıllandırılır. Bu yöntem şaraba eşsiz bir karakter kazandırmakta ve üzümlerin lezzet ve aromasının tam olarak gelişmesine olanak sağlamaktadır. Shida-Kartli'de şarapçılık sadece şarap yapmakla ilgili değil, nesilden nesile aktarılan bütün bir kültürdür. Yerel halkın yaşamının, tarihinin ve geleneklerinin önemli bir parçasıdır. Shida-Kartli'deki bir şaraphaneyi ziyaret etmek, şarap yapımının eski gelenekleri hakkında bilgi edinmek, eşsiz şarapları tatmak ve nasıl yapıldıklarını görmek için bir fırsattır. Shida-Kartli'de gayrimenkul. Gürcistan'ın diğer birçok bölgesi gibi Shida-Kartli'de sadece turistlerin değil yatırımcıların da ilgisini çekmektedir. Bu bölgedeki gayrimenkuller, tarihi miras ve modern trendlerin eşsiz bir birleşimidir. Burada hem geleneksel Gürcü mimarisine sahip eski evleri hem de modern tarzda yapılmış yeni binaları bulabilirsiniz. Shida-Kartli'deki birçok eski evin tarihi değerlerini koruyarak restore edildiğini ve modernize edildiğini belirtmek önemlidir. Shida-Kartli'deki gayrimenkuller çok çeşitli yatırım fırsatları sunmaktadır. Burada daimi ikamet için bir ev satın alabilir veya kiralık bir mülk satın alabilirsiniz. Turizmin aktif gelişimi nedeniyle bu bölgede konaklama kiralamak çok karlı bir iş olabilir. Verita Kavtaradze 101.928 dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Saburtalo Hisni 66.764 dolar, Ten Gürcistan. Tiflis, Isani Passage Gldani 51.516 dolar, Dan Gürcistan. Tiflis, Gldani Gldani Han 50.402 dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Gldani AIM Town 28.920 dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Gldani Bahçe tarafı Gldani 47.151 dolar, Den Gürcistan. Tiflis, Gldani ayrıca, Shida-Kartli'de yeni konut komplekslerinin inşasının aktif olarak gelişmekte olduğunu ve bunun da bu bölgedeki emlak piyasasını yatırımcılar için daha da cazip hale getirdiğini belirtmek.
gerekir. Her durumda, Shida Kartli'de bir mülk satın aldığınızda, ister eski bir ev ister modern bir daire olsun, sadece bir arazi veya bina parçası değil, bu muhteşem bölgenin eşsiz kültürünün ve tarihinin bir parçasını elde edersiniz. Shida Kartli'deki yatırımlar. Gürcistan'ın tüm bölgesi gibi Shida Kartli'de aktif olarak gelişmekte ve yatırım için birçok fırsat sunmaktadır. Bölgenin ekonomisi tarım, şarapçılık, turizm ve küçük işletmelere dayanmaktadır ve bunların her biri yatırımcılar için potansiyel bir fırsat teşkil etmektedir. Shida Kartli'de tarım ve şarapçılık, gelenek ve yeniliğin bir araya gelerek yüksek kalitede benzersiz ürünler yarattığı alanlardır. Hem yerel hem de uluslararası düzeyde organik ve kaliteli ürünlere yönelik artan talep göz önüne alındığında, bu sektörlere yapılacak yatırımlar önemli getiriler sağlayabilir. Turizm de Shida Kartli'de yatırım için gelecek vaat eden bir alandır. Bölge tarihi yerleri, kültürel mirası, muhteşem doğası ve yerel halkın misafirperverliği ile turistlerin ilgisini çekmektedir. Oteller, restoranlar, seyahat acenteleri ve ulaşım hizmetleri gibi turizm altyapısının geliştirilmesine yönelik yatırımlar iyi getiri sağlayabilir. Son olarak, Shida Kartli'deki küçük işletmeler de cazip bir yatırım fırsatını temsil etmektedir. Yerel girişimciler el sanatları ve ticaretten hizmet ve imalata kadar çeşitli faaliyetlerde bulunmaktadır. Bu sektöre yapılacak yatırımlar bölgede ekonomik büyümenin ve istihdam yaratılmasının teşvik edilmesine yardımcı olabilir. Genel olarak, Shida Kartli yatırım için büyük potansiyele sahip bir yerdir. İstikrarlı ekonomik durum, yerel yönetimin desteği ve elverişli yatırım ortamı bu bölgeyi çeşitli büyüklükteki yatırımcılar için cazip kılmaktadır. Shida Kartli'de mülk yatırımı, artılar ve eksiler. Artıları, değer artışı potansiyeli. Shida Kartli, ekonomik büyüme ve turizm gelişimi için büyük potansiyele sahip bir bölgedir ve bu da emlak değerlerinde artışa yol açabilir. Turizm talebi, bölge, tarihi yerleri, kültürel mirası ve doğal güzellikleri nedeniyle çok sayıda turistin ilgisini çekmekte ve bu da kiralık konaklama için talep yaratmaktadır.
Erişilebilirlik. Gürcistan'ın diğer bölgelerine kıyasla Shida Kartli'deki emlak fiyatları nispeten düşüktür ve bu da burayı uygun fiyatlı bir yatırım haline getirmektedir. Eksiler. Altyapı eksikliği. Bölge büyümekte olsa da, bölgenin bazı kesimlerinde yol, iletişim ve hizmetler gibi modern altyapı eksikliği olabilir. Mevsimsellik. Shida Kartli'deki turist talebi mevsimseldir. Bu da düzensiz mülk kira gelirine yol açabilir. Satış pazarı. Bir mülkün hızlı bir şekilde satılması gerektiğinde, özellikle uzak veya daha az popüler yerlerdeki mülkler için bir alıcı bulmak zaman alabilir. Shida Kartli'de emlak yatırımı yaparken kapsamlı bir analiz yapmak ve olası tüm riskleri göz önünde bulundurmak önemlidir. Bazı zorluklara rağmen, bu bölgedeki doğru mülk uzun vadede iyi getiri sağlayabilir. Sonuç: Shida Kartli sadece Gürcistan'ın bir bölgesi değildir. Asırlık geleneklerin modern yaşamla birleştiği, her taşın tarih koktuğu ve her sakininin misafirperverliğini paylaşmaya hazır olduğu bir yerdir. Ziyaret edilmeyi ve eşsiz atmosferini hissetmeyi hak eden bir yerdir.